Kış Kurdu Gamers'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ersel. Bugün sizlerle birlikte Stikman SKİ Racers Racer oynayacağız arkadaşlar. Yanlış anlamayın, ski derken kaymak anlamında. Hemen başlayalım arkadaşlar. O zamanlar video gelmiyor. Stickman serisini çekeceğim demiştim. Çekiyorum. Ya arkadaşlar bu bundan sonra üzülerek söylüyorum ki bundan sonra iki bölüm kaldı. İki bölüm sonra Stikman serisi bitiyor. Daha sonra başka bir seriye başlayacağız ve hatta e, oyun tanıtımına başlarım arkadaşlar. Başka başka oyunları tanıtım. Free coins, free power diyor. Arkadaşlar indirdim, ben daha, daha yeni oynuyorum. Başlangıçta birkaç kere yanarsam hiç şaşmayın arkadaşlar. Yine aynı yapımcı yapmış yani, hiçbir fark yok. Welcome Stikman SKİ RACERS level to, to begin. Vallahi ben bir şey anlamadım. Ne yapacağız? Abi ben bir şey anlamadım ya. He, yatacağız. Anladım. İyiymiş o oyun, sevdim. Hmm, zamanında gelmediğimiz için şey oldu. Neyse arkadaşlar, köşeye geçelim hemen. After the jump, bunun üstünde şey yapacakmışız. Bunun üstüne kayacakmışız. Ya ben ne dedim bilmiyorum ama heh, evet, şunun üstüne kayacakmışız, anladım. Evet. Biraz hızlanalım. Oo. Taklamazsak acaba lan? Bu niye yamuk duruyor? Evet. Arkadaşlar bilirsiniz. Bu e, şey hmm, yani kaymanın şeyini de of, yalnız fena girdi kafasına. Tükürdüm. Arkadaşlar bilirsiniz bunun e, yarışmasını yapıyorlar. Bayağı zor, izledim, izledim. Bunu, bu videoyu çekmeden önce izledim arkadaşlar. Bayağı zor. Ya iki tane şeyin arasından falan geçmeye çalışıyorlar. Falan filan işte. Parkur gibi bir şey. Ama bayağı hızlılar tabii ki de bayağı. Çünkü üç, üçüncü bölüm. Hadi bakalım. Ne oluyor lan? Ananı satayım. Çığ düşüyor. Oho bitch. Hızlı. Hızlı. Hızlı.
Daha hızlı. Aa. Olmayacak. Aa. Ben arabanın üstüne düş. Hızlı abicim. Çok dik. Takla at. At atma. Atam at. Eyvah. Yani. Ben biliyordum. Biliyordum böyle. Tabii ki de olmadı. Hemen tekrarlayalım. Demiştim arkadaşlar size başlangıçta yanarsam hiç şaşmayın diye. Aa, gölgemiz var. Gölgemizi şey yapıyoruz, yarışıyoruz. Yani biz puanları alamıyoruz. Öyle bir sorunumuz var. Aa, kendime geçeceğim. Kendim beni geçiyor. Şu an aynı hızda mıyız anlamıyorum ki. Yok abi yok. Bunda da olmayacak. Evet, kendimizi geçeceğiz. Abi yine mi ya? Hadi dik, dik, dikil dikil ağzını ettim. Dikil ya. Çok sinir oldum ya. Yalnız harbiden puanları alamıyoruz ya. Öyle bir sorunumuz var. Allah Allah. Şöyle biraz bekleyeyim dedim orada. Acaba farkı gömer miyiz? Yalnız yaklaştık ha. Kendimizi salınca daha, daha bir hızlı gidiyoruz. Anladım. Tamam, bu sefer geçeceğim arkadaşlar. Geçeceğim. Çekil lan karga sen de şuradan. Yes bitch. Abi şu ha. Ha, ekrana anladım. Şey arkadaşlar, ekranı çeviriyorsun oluyor. Abi çok feci bu kadar fazla no, hayır. Zaman yetişemediğimiz için iki tane yıldız verdi arkadaşlar. Dahaki bölüm geçelim. Arkadaşlar YouTube'da e, on beş dakikaya geçince YouTube'a atılmıyor. Ay senin motoruna da yani. Arkadaşlar YouTube saçım çok kötü, kötü. Neyse. YouTube'da oynarken at söylerim. Bir söyleyemedim şu şey ya. Neyse. E, YouTube'da arkadaşlar on beş dakika geçten sonra şey olmuyor. Atılmıyor. Az ne yaptık da orada?
Ve yuvarlandım. So you jumped over like the rock. Em, anladım. Sanırım şöyle mi yapacaktık, ne yapacağız? Abi bir şey anlamadım, hiçbir şey anlamadım ya. Şöyle mi? Oops, like the rock. Hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar ben şuna bak hemen geliyorum. Çünkü ben biliyorum yani geçemeyeceğim şunu, hep yanacağım. O yüzden siz de çok fazla canınızı sıkmak istemiyorum. Hemen geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, ee, geldim. Anladım. Yani e, taşlara falan yaklaştığımızda şöyle yani elimizi sürteceğiz. Yani yukarı doğru sürteceğiz ve kendisi zıplıyormuş. Hemen şöyle neden öteki gölgemle öteki denememi gösteriyor arkadaşlar. Oo, zıpla. Oh, bitch. Aa, kötü oldu. Yok, olmaz. Deneyelim ama bir. Şöyle bir deneyelim. Neyse. Arkadaşlar bir yandan da oyun zor ya. Hem yani hem şöyle bir tane taklatalım. Of, çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, oyun bir yandan zor. Yani hem e, şey oyun oynuyorsunuz hem de kontrolünü sağlamaya çalışıyorsunuz. Hem de yani ekranı falan oynatmaya çalışıyorsunuz. Biraz zor. Hadi abi ya. Evet arkadaşlar, şunu geçip geliyorum tekrar. Te- yanlışlıkla tekrar başlat dedim. Pardon. Evet arkadaşlar, geldim. Bu karanlıkta oynuyoruz galiba bunu. Evet. Hemen geldim. Çok özür diliyorum sizden şey yaptığım için. Hemen başlayalım. Bu, yalnız bu biraz zor olacak ya. Yani çok daha zor değil de. Oo.
Arkadaşlar siz çok iyi göremiyor olabilirsiniz ve geçtik zaten. on dakika oldu sanırım. Bakalım bir dakikamıza. dokuz. Bir bölüm daha geçebiliriz. Bir bölüm daha geçelim. Daha sonra videoyu bitirelim. Aa. Ben ağzına takla atacağım sandım. Paraları almıyor yanımızda ya. Evet. Güzel bir tane takla attık. Bir tane bacak diyelim. Evet arkadaşlar, şöyle büyütelim biraz. Evet arkadaşlar, e, bugünkü videonun sonuna geldik. Facecam artık diğer, diğer videolarımda facecam çekmeye çalışacağım. Ee, akşamları canlı yayın da yapabilirim. Younow'da. Açıklamada şeyini vereceğim. Younow ismini falan vereceğim. Girip beni izlersiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.